Ö F G T V'den herkese merhaba. Her hafta Salı günü saat yirmi birde haftanın önemli insan hakları konuları ve konuklarıyla size sunduğumuz programımıza bugün de başlıyoruz. Değerli izleyenler, bugün bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Malum ülkenin gündemi cezaevleri. Cezaevlerine girenler, çıkanlar, cezaevi ziyaretleri. Artık eskiden biz cezaevlerinde hep dolaşırdık. Şimdi tüm e, partiler dolaşıyor. Ana muhalefet oralarda, efendim diğer vekiller oralarda. E, çünkü ülkede bir gündem var. İktidar beğenmediği insanları dışlıyor. Dışlayınca ne yapıyor? Efendim ya hakkında yargı kararları verdirerek veyahut da aniden sabah evine baskın yaparak e, tutukluyor, cezaevine atıyor. Yani bu yüzden şu anda cezaevleri meselesi bundan dolayı gündemde. Yoksa e, eskiden insanların çok gündeminde değildi cezaevleri. Yani işte e, yani suç işlemişsen yerin orasıdır kardeşim denirdi. Ama şimdi bakıyorsunuz e, memleketin e, en değerli insanları da oraya gönderiliyor. Hakkında adil bir yargılama olmadan sabah evine baskın yapılıp tutuklanan insanlar da oraya gönderiliyor. C H P yetkililerinden birçoğu orada. C H P yetkilileri de birçok cezaevindeler. Cezaevi ziyaretleri yapıyorlar. Ee, Sayın İmamoğlu orada. Ee, dün Beyoğlu Belediye Başkanı tutuklandı. Her gün yeni tutuklamalar var. Ee, yine e, Aziz İhsan Aktaş'ın e, bu e, yüzden öldürüleceğine dair bir takım iddialar ortalıkta dolaşıyor. Selahattin Yılmaz isimli bir kişiye böyle işler e, verildiği yönünde e, iddialar var. Çok e, çarpıcı, çok e, ilginç iddialar gerçekten. E, yani e, neler oluyor anlamak mümkün değil. E, mafya da işin içine girdi. Yani bir ülkede adil bir yargı olmadığı zaman işin içine mafyalar giriveriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yine böyle mafyaya yakın kişiler falan, e, yani bir iddia var ortada. İ B B soruşturması kapsamında cezaevinde tutuklu bulunan İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in avukatıyla cezaevinde yaptığı görüşmede Selahattin Yılmaz'a Aziz İhsan Aktaş'ı sustursun talimatı verdiği öne sürülüyor. Biz, bizim iddiamız değil. Böyle bir e, gündem var. E, ve bundan dolayı Selahattin Yılmaz da tutuklanıyor. E, Yani, e, evet, Türkiye'de e, adil bir yargı olmadığı zaman işte işin ucu geliyor, mafya babalarına dayanıyor. Mafya babaları çözeriz abi bu işi, merak etme diyor. E, sen canını sıkma, biz bu işi çözeriz diyor. Ondan sonra işte ya birileri susturuluyor, şudur budur, bir sürü yeni olaylar oluyor. Şimdi e, cezaevinde e, tabii e, başka olaylar da oluyor. Biz geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz farklı cezaevlerine gittik. Bolu F tipi cezaevindeydim Cuma günü. Daha öncesinde İstanbul, Tekirdağ, Edirne cezaevlerindeydim. E, ve cezaevlerinde çok önemli, çarpıcı şeyler görüyorum. Bolu F tipi cezaevinde e, verilmek istenmeyen şartlı tahliyeler çok gündemdeydi. Neden böyle olduğunu sorduk, soruşturduk, takip ettik, gündem ettik. Ee, yine Sümeyra Gelir, e, annesi hapiste diye tedavisi doğru dürüst yapılamayan, e, e, üzerine çok yük binen bir kız çocuğu e, epilepsi nöbetinde ölmüştü. Epilepsiye de zaten bu nedenlerden dolayı yakalanmıştı. Yani dram üstüne dram ve annesini ziyaret ettim. Melek Gelir Bolu cezaevinde. Şu anda ailesine yakın bir yere alındı. Tabii ne oldu? Kızı öldükten sonra alındı. Türkiye'de bu işler böyle. Kızınız öldükten sonra e, cezaevlerine e, alınıyorsunuz. Yani isteğiniz yerine getiriliyor ama burada büyük kayıplar olmuş oluyor. Bolu cezaevine girişte çıkışta açıklamalar yaptım. on yedi mahpusla görüştüm. E, ve e, bir milletvekili olarak bu işin önemini her gittiğim ziyarette daha iyi yakından anlıyorum. Her farklı kesimden insanı ziyaret ettik ve e, onları dinledik. E, herkesin ulaştığı insanları dinlemek kolay ama herkesin ulaşamadığı insanları dinlemek e, biraz daha önemli gibi. Çünkü cezaevine milletvekili dışında, e, yani hukukçular dışında başka kimse pek giremiyor ve oradaki sorunları dinleyemiyor. Cezaevlerindeki sorunlar e, da bizim gündemimizde. Bakın önceki haftalarda ziyaret ettiğim Edirne cezaevinde kadınları görmüştüm. Çocuklu kadınlar. Efendim e, hamile bir kadın. Ya bu kadın burada ne arıyor Allah aşkına? E, cezaevinde olmaması gerekiyor. Yasalar böyle dedik ama e, Eskişehir ikinci Ceza Mahkemesi hakimi dört kez yapılan itiraza red verdi ve ardından kadın cezaevinde e, hastaneye doğuma gitti. Doğum yaptı. Bir erkek bebek annesi oldu. E, ve e, sanırım bebeğiyle de cezaevine e, döndü.
Döndü mü dönmedi mi tam bilmiyorum ama e, büyük ihtimal dönecek. Çünkü hakkındaki karar kaldırılmadı. Yani düşünün, Edirne cezaevinde on sekiz saat su yok ve o cezaevinde lohusa bir kadın bebek büyütmeye çalışacak. E, çok üzücü durumlar bunlar. E, yine o cezaevinde e, bebeğiyle kalan anneler var ve aslında orada olmamaları gerekiyor. Çünkü yasalarımızda e, hamile e, kadınların ve on sekiz aylık bebeği olana kadar e, annelerin cezaevinden infaz erteleme alması gerektiği söyleniyor ama birilerine uygulanmıyor bunlar. İşte Türkiye böyle bir yer. E, bu sıkıntılar hep yaşanıyor. Kadınların, annelerin çektiklerinin yanı sıra bir de e, hasta mahpuslar var. Şimdi onlardan birisi geçtiğimiz günlerde gündem ettim, takip ediyorum. Manisa Alaşehir cezaevine sapasağlam girdi, cenazesi çıktı. yetmiş yaşında bir e, Kulalı terzi, e, Hüseyin Parlak. E, işte hakkındaki altı üç e, terör örgütü üyeliği cezası nedeniyle cezaevine giriyor. yirmi dört Temmuz'da e, ve çok sıcak cezaevi. E, onu ziyarete gidiyorlar yakınları. bir Ağustos Cuma günü oldukça kötü, bitkin bir halde görüyorlar. E, ve dört Ağustos'ta e, hastaneye kaldırılıyor. E, neler olup bittiğini tam anlamak mümkün değil. E, hastanın durumu iyi değil. Su tuz oranı kötü. Ve e, arkadaşlarımıza bu arada e, evet e, su tuz oranı kötü ve hasta e, bilincini neredeyse kaybetmiş derecede, kırk üç derecede çok sıcak bir e, koğuşta, daha doğrusu hücrede tek başına. Belki yeterli e, sıvı alımı yapılamıyor, sıvı alması gerektiğini de bilmiyor. E, oldukça kötüleşiyor ve pazartesi günü hastaneye kaldırılıyor dört Ağustos'ta. Sonrası hastaneden çıkamıyor, cenazesi çıkıyor, tabutla çıkıyor e, hastaneden. Şimdi Sayın Adalet Bakanı'na sormak lazım. Bu ne iştir? Bu konuyla ilgili yapacağınız bir açıklama yok mudur? Sayın Ceza Tevkif İşleri Genel Müdürü Enis Bey'e sormak lazım. Bu ne iştir? Yani bu skandalla ilgili yapacağınız bir açıklama yok mudur? Bekliyorum ben bunu. Ee, kaç gündür yapmıyorsunuz? Ee, ne oluyor, ne bitiyor? Anlamak mümkün değil. Ee, Yani cinayet gibi bir ölüm var ortada. Bir hekim olarak inceledim, bir milletvekili olarak inceledim. Ee, Sayın Başsavcıyı aradım, telefonumuza dönmedi. Ee, biz bekliyoruz, bir açıklama bekliyoruz. Bakanlıktan, C T Y Genel Müdürlüğü'nden, Başsavcılıktan, yani niye bir açıklama yapmıyorsunuz? E, çünkü çok sıkıntılı bir durum var. Yani e, cezaevinde durmaması gereken, hastaneye yatması gereken bir insan günlerce yatırılmıyor. Ziyaretinde çocukları onu çok kötü bitkin görüyor e, ve iyice kötüleştikten sonra cezaevinden hastaneye götürülüyor. Bu normal bir durum mu Sayın Yılmaz Tunç? Size soruyorum. Bu normal bir durum mu sizce? E, cezaevleri e, öylesine dolduruluyor ki, e, öylesine e, yetersizlikler var ki bu tür vakalar e, sık sık oluyor maalesef. Biz bu konuyu araştıracağız. Yani hani biz bu işi sümen altı ederiz, dosyayı kapatırız, zamana bırakırız demeyin lütfen. Ben bu konunun arkasındayım ve bu konuyu araştırıyorum ee, sayın yetkililer. Ee, oldukça sıkıntılı e, bir durum var. Yani cezaevine alınan insanın can güvenliğinden, yaşamından siz sorumlusunuz. Ee, ve e, yaşanan hadise son derece üzücü. Hastaneye yatması gereken bir insan zamanında yatmadığı için ölüyor. İşin özeti bu. Bir hekim olarak zamanında müdahale edilmediğini görüyorum. Ee, yakınların anlattığından, e, tahlillerden. Çok önemli bir gecikme var ortada. Sağlık Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı bu konuda bir açıklama yapmalı. Bakın, yani vatandaşın hayatını önemsiyor musunuz, önemsemiyor musunuz bir göreceğiz bakalım. Sayın Sağlık Bakanı, Sayın Adalet Bakanı. Yani yetmiş yaşında bir kişi e, cezaevinde yaşadığı çok kötü koşullardan dolayı ölüyorsa, ya ne yapalım işte ölmüş gitmiş kardeşim, yani ölen ölmüş, yani kalan e, kalmış e, falan gibi cümlelerle işi geçiştirerek olayın üstünü mü örtmeyi düşünüyorsunuz? E, yoksa gerçeği açıklayacak mısınız? Size buradan soruyorum. Evet. Ee, yine e, bakın bir başka ilginç olay da bugün meclis önünde yaşandı. Ee, bir beyaz Toros. Diyeceksiniz ne olacak beyaz Toros? Adam tepesi atmış, beyaz Toros'unu yakmış. Tamam da araba yakmaktan öte, yani adam gelmiş meclisin önünde bir şeyi protesto etmek için araba yakmış. Belki yani beyaz Toros meselesini protesto de aklında yok. Ama bu ülkenin bilinçaltında, hafızasında çok önemli bir beyaz Toros meselesi var. Yani bunu yapan adam ya ben Ö T V meselesini protesto yaptım, araba ticareti falan yapıyormuş. Ve belki de e, hakikaten e, böyledir. Araba ticaretiyle ilgili Tepkilerinden dolayı yaktı. Ama yakılan <laughs> araba beyaz Toros. Ve bu ülkede beyaz Toros'u protesto amacıyla yaktığınız zaman ilk akla gelen şey nedir? Ee, yargısız infazlar, e, faili meçhuller, işkenceler, gözaltında kaybedilen insanlar. İşte. Yani bu, bu yüzden yani siz bu ülkenin hafızasından beyaz Toros'u silip atamazsınız. Ki biliyorsunuz bazen ırkçılar e, stadyumlarda e, Kürt takımlarına yönelik, yani Amedspor'a yönelik e, böyle e, şey açarlar. Yani işte beyaz Toros resimleri açarlar. Herkes de ayıplar. Yani ne yapıyorsunuz bu faili meçhullerin simgesi olan aracın fotoğrafı neden? Yeşil denen bir adam vardır. Onun e, fotoğraflarını açarlar. Yani bu ülkenin hafızasına nakşedilmiş bir olay. Şimdi e, o yüzden meclisin önünde beyaz Toros yakıldığı zaman yani Ö T V akla gelmiyor kardeşim. <laughs> Yani bir tane vatandaş e, çıldırmış araba satıyor meselesi akla gelmiyor. Faili meçhuller gibi. O yüzden öyle yani bu cumartesi annelerini darp ederek, kovalayarak bu, bu işi e, ülkenin bilinçaltından, hafızasından silip atamıyorsunuz işte. Zaten biz yıllardır bunu söylüyoruz. Yani kardeşim adam gözaltına almışsın, sonra adam yok olmuş. Bu buharlaşmış mı? Nedir yani? Belli ki gözaltında öldürülmüş. Ardından bu adam çıkmıyor ortalığa. Şimdi e, işte böylesi bir ortamda e, çok manidar. Mecliste de bir e, işte bu Barış Demokrasi Komisyonu var ve onlar tam da işte şehit ailelerini dinleyecek. Efendim yarın cumartesi annelerini dinleyecek. Tam da bir gündem var yani. E, bakın tam da bir gündem var. Bu arada e, teknik masa e, önümüze getirdi bakın. E, arkadaşlarımızın eline sağlık. Şimdi şu e, beyaz Toros'u bir gösterin arkadaşlar. Şimdi taraftarlar bunu böyle e, övgüyle göstermişlerdi. İşte Amedspor ve taraftarlarına e, beyaz Toros ve yeşil fotoğrafları gösterilmişti. Yani bunlar e, çok utanç verici hadiseler. E, bu polemikler bitmeli aslında. Yani bu ülkede bu polemiklerin bitmesi için beyaz Torosların bir övgü vesilesi değil, bir yergi meselesi olduğunun gösterilmesi gerekiyor. Yani beyaz Toros'u açan insan suç işlediğini bilmeli. Çünkü onun arkasında bir şey var ve onu kastediyor. Hani övgüyle bu beyaz Toros'u göstermenin suç olduğunu dair bir belirginlik çıkmalı ortaya.
Ülke böyle bir ülke arkadaşlar. O yüzden Beyaz Toros stadyumda gösterilince önemli bir gündem olur. Yeşil gösterince gündem olur. Beyaz Toros meclisin önünde yakılınca da gündem olur. Bu ülke işte böyle bir ülke. Neden? Çünkü gerçekler sümen altı edilmeye çalışılıyor. Evet. Mesele bu. Ee, evet, ülkeyi geçelim. Bir de uluslararası alana, uluslararası alandaki dış politikadaki en önemli olay nedir? Bizce İsrail'in vahşice Gazze'de yaptığı katliam ve soykırımdır. Bu konuda İsrail halkı da büyük bir tepki gösteriyor. İsrail'de aklı başında insanlar da ey Netanyahu, şeytan işler yapmayı bırak, artık e, bu saldırıları durdur diyor. Meydanlarda bunu söylüyorlar. Yani İsrail halkı da İsrail devletinin karşısında. E, fakat Netanyahu e, korkunç bir e, ruh haliyle e, Gazze'yi ortadan kaldırmaya ve tehcir yapmaya çalışıyor. Bu korkunç ölümler demektir. Yani insanların teker teker öldürülmesi demektir. Tarihte eşine benzeri görülmemiş, eşi benzeri görülmemiş bir e, soykırımın e, son aşaması demektir. O yüzden e, bütün bunlarla ilgili e, gündemi unutmayalım arkadaşlar. Bakın, korkunç bir şekilde acımasız cinayetler işleniyor. Her gün en az on kişi açlıktan ölüyor. yetmiş seksen kişi en az vurularak öldürülüyor. Yani e, bu, bu, buna sessiz kalmak e, büyük bir suçtur arkadaşlar. Büyük bir vebaldir, günahtır. Yani ben insan olarak buna sessiz kalamıyorum. Peki buna e, sessiz kalan e, bir ülke göster derseniz ben size kimi gösteririm? Türkiye iktidarını gösteririm. Çünkü Türkiye iktidarı İsrail'e karşı gereken işleri yapmıyor. Lafta e, işler yapıyor. Biz laf değil, fiiliyat bekliyoruz. Yani insan olanın bunlara karşı çıkmaması zaten mümkün değil. İnsan olan bu, bu korkunç soykırımı eleştirir. İnsan olan aslında fiili olarak soykırıma karşı çıkar. Ama Türkiye şu anda diplomatik ilişkileri devam ettiriyor. Şu anda ticareti devam ettiriyor. Gemilerden İsrail'e mal gidiyor. Ee, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattından petrol geliyor. Ee, Kürecik ve İncirlik üsleri İsrail'i koruyor ve hiç utanmadan çıkmışlar. Ee, kahrolsun İsrail gösterileri yaptırıyor iktidar yetkilileri. Ee, İsrail'de bir soykırım yürürken yapılan iş bu. Önümüzdeki günlerde altı Eylül iki bin yirmi beşte Ayşenur Ezgi Eygi'nin birinci ölüm yıl dönümü gelecek maalesef.
Ee, biz başkanı olduğum Vicdan Vakfı iki bin yirmi dört yılının en önemli vicdan davranışı sergileyen kişisi olarak e, bu Türk kızını seçti. E, Ayşenur Ezgi Eygi Filistin'e gidip orada e, yardım çalışmaları sırasında hayatını kaybeden bir aktivist. Allah ondan razı olsun. Çok değerli bir insan. Ee, ölüm yıl dönümünde memleketinde sanırım adına bir park açılacak. Ee, yani e, onu biz insanlık ailesi olarak unutmayacağız. Sadece Türkiye'deki insanlar olarak değil. Ee, Ayşenur Ezgi Eygi ile ilgili yaptığım basın toplantısından görüntüler var. Arkadaşlarımız e, getirdiler ekrana. Ee, yaklaşık bir yıl önce ben bunları söylemişim e, ve e, bir yıldır da bu takibi yapıyoruz. E, altı Eylül iki bin yirmi beşte Vicdan Vakfı e, bir e, e, anma e, töreni düzenleyecek. Şimdiden söylemiş olalım. Vakıf başkanı olarak da bunu söyleyeyim. E, bu değerli insanı, bu vicdanlı insanı anacağız ve tarihe kaydedeceğiz. Onu hiç unutmayacağız. E, çünkü o Filistinli, Arap olmadığı halde oradaki insanların yardımına koşan değerli, vicdanlı bir insan. Vicdan Vakfı da onu unutmaz. Vakıf başkanı olarak bunu söylemiş olayım değerli arkadaşlar. Ee, biz çıktığımız programlarda, geçtiğimiz günlerde Fatih Altaylı Bey'in programına çıktık. Bir gazeteci olarak haksız tutuklaması sonrasında e, Fatih Altaylı yorumlayamıyor e, programları yapılıyor. Yani bir gazeteci olarak e, ağır bir haksızlığa uğrayarak baskı altında tutuluyor ve gazeteciler, siyasetçiler de ona destek veriyor. Ben de destek verdim. Programa katıldım ve orada herkes için adalet, herkes için özgürlük istemek gerektiğini söyledim. Bu çok önemli, çok değerli buluyorum. Hepimiz zaman zaman mağduriyetlere uğruyoruz. Bu mağduriyetler hep yaşanıyor. Ama yani ben uğradım, ben benim mağduriyetim bitti, hadi eyvallah, ben, ben sonraki mağduriyetlere kulağımı tıkayacağım veya benden öncekilere kulağımı tıkayacağım dememeliyiz. Bir ahlak, bir erdem sahibi olmak zorundayız. Ve bu yüzden bu programda da herkes için adalet ve özgürlük ve vicdan kavramının değerine dair değinlerde bulunduk. Bunları önemli buluyorum. Topluma hatırlatıyorum ama toplumda da önemli bir ön yargı var. Bakıyoruz ki insanların bir kısmı öylesine kutuplaşmış, öylesine ön yargıyla at gözlüğü takmış ki Bizi dinlemiyor. Ya bir dinle kardeşim. Dinle, izle. Beğenmiyorsan eleştir. E ama hiç dinlemeden eleştirmek, hakaret, küfretmek, ya bunlar kime yakışır? E, ben şahsen bana en uzak olan insanları da dinlemeye çalışıyorum. Dinlememiz lazım. İstifade edeceğimiz çok hususlar var. O yüzden böyle dış dünyaya kapalı, kendi dünyasında yaşayan, kendisi gibi olmayan herkesi düşman gibi gören anlayışlardan herkes kurtulmalı. Yani bana benzeyen insanlar da kurtulmalı. Böyle yani bana benzemeyen her şey yok olmalıdır anlayışı çok ilkel bir anlayış arkadaşlar. Bakın ilkel canlılarda bulunan bir anlayış bu. O yüzden biz yani bize benzemeyeni düşman olarak ilan etmeyelim. Bize benzemeyenden de çok şeyler alabiliriz. İnsanoğlu dünyaya böyle bakarsa çok şey kazanır diye düşünüyorum. Ee, bizim için önemli bir program oldu. Ee, programı izlemenizi de isterim. Ee, kendi YouTube sayfamda ve Fatih Altaylı Bey'in YouTube sayfasında yayınlandı. Ee, oradan bir ayrıntılı inceleyin. İzlenimlerimizi aktardık. Ee, herkes için adalet ve özgürlük istediğimizi anlattık ve anlatmaya da devam edeceğiz. Derli toplu bir program oldu. Ee, o yüzden burada da e, bunu aktarmış olalım. E, tabii biz siyaset üretmeye çalışıyoruz. Gerek Kocaeli yereli, gerekse de e, ülke e, gündeminde önemli hususlara temas ediyoruz. Yani siyasetten uzak, halktan uzak, üretimden uzak bir yerde durursak arkadaşlar biz hiçbir şey yapamayız. Ama ben siyasetçiysem, milletvekili olarak e, bir maaş alıyorsam, e, işte beni bana tahsis edilen danışmanlar, hizmetler varsa ben işin hakkını vermeliyim arkadaşlar. Yani tüm arkadaşlarımızla biz işin hakkını vermeye çalışıyoruz. Gayret ediyoruz, koşturuyoruz, çırpınıyoruz e, ve buna devam etmek gerektiğini düşünüyoruz. Yani sadece işimizi yapmakla kalmıyoruz, vicdanen de rahat ediyoruz, mutlu oluyoruz. Yani diyoruz ki e, bir işi çözdük. E, çözemediğimiz meselenin de peşinden gidiyoruz. Diyoruz ne yapıyorsunuz kardeşim? Şimdi ben mesela e, bu Manisa Alaşehir cezaevinde hayatını kaybeden Hüseyin Parlak'ın ölümüyle ilgili araştırma içindeyim. Yani Adalet Bakanlığı yetkilileri bilsin. Biz bu konuyu onların yaptığı gibi dosyayı kapatarak çözmüyoruz. Dosyayı açarak araştırmaya devam ediyoruz. Fikri takip yapıyoruz. E, Merve Zayım e, cezaevinde bebeğini doğurdu, onu unutmuyoruz. O ne yaşayacak takip ediyoruz. Yani bu fikri takipleri arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz değerli arkadaşlar.
Ee, evet, genel olarak gündemi söyledik. Biz dualarınızla, desteklerinizle işimizi yapmaya çalışacağız. Ee, bize yol gösterin, bize fikirler verin ee, ve e, gayret edelim. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Evet, bugün de programımızı burada bitirelim. Haftaya salı günü saat yirmi birde birlikte olana kadar herkese hayırlı akşamlar, güzel bir gece diliyorum efendim. Hoşça kalın.